Ülke sınırlarımız içinde bulunan Kadiri tarikatının altın silsilesinin muazzam halkalarından zamanının kutbu Şeyh Muhammed Sıddık Geylani Kuddise Sirruhu, 1940'ların başlarında ise babası Şeyh Kasım-ı Geylani Hazretleri'nin şeyhi olan Şeyh Abdülkahhar Memani Hazretleri'nin yeğeni Şeyh Memduhu Berifkani Hazretleri Türkiye'yi ziyarete gelir. Diyarbakır'da misafir olduğu günlerde yanına gelenlere Şeyh Muhammed Sıddık Geylani Efendi'yi sorup Şeyh Kasım Geylani evlatlarını içinizde tanıyan var mı diye sorar. Nihayet ziyaretine o günlerde Diyarbakır'da bulunan küçük kardeşi Seyyid Ekrem Efendi de gider. Ekrem Efendi'yi gördüğüne çok sevinen Şeyh Memduhu Berifkani Hazretleri abisinin Diyarbakır'a gelmesini ister. Bunun üzerine Şeyh Muhammed Sıddık Geylani Hazretleri amcasının oğlu olan müfessir Şeyh Abdülcelil Efendi'yi de alarak yola çıkar. Diyarbakır görüşmesinin ardından Şeyh Memduhu Berifkani Hazretleri Cimzark köyüne ziyarete gelerek orada Şeyh Muhammed Sıddık Geylani Hazretlerine tarikat icazetini verir. Şeyh Muhammed Sıddık Efendi ile Şeyh Memduhu Berifkani Hazretlerinin aralarındaki birçok sırlı olaya vakıf olan yakınları hayretlerini gizleyememiş, o dönemin hatıratını günümüze taşımışlardır. Şeyh Muhammed Sıddık Geylani Hazretleri 1957 yılında Cimzark köyünün tüm refahına rağmen tekrar Teylani Şerif köyüne göç kararı alır. Cimzark'taki bunca imkana rağmen niçin Teylani Şerif'e göç etmek istiyorsunuz diye soranlara da şu cevabı verir. Ben ecdadlarımın komşuluğuna gidiyorum der. Kendisi Teylani Şerif'e göçünce Cimzark köyünde de Mahdumu Şeyh Muhammed Faik Geylani Hazretlerini bırakır. Şeyh Muhammed Faik Geylani Efendi'nin ilmini hocası Molla Said el-Siirti Hazretlerinden almasını sağlatarak onu ilimde bir derya yapan Şeyh Muhammed Sıddık Geylani Hazretleri, aynı zamanda halifelik de vererek kendisiyle aynı dönemde mürşitlik yaparlar. Şeyh Muhammed Sıddık Geylani Efendi, Teylani Şerif'te bir müddet ders verdikten sonra yaşı nedeniyle ilim okutmayı bırakır. Ancak yakınında bulunan 70 kadar piri faniye ufak bir tefsir dersi yapar. Bunun dışında kendi sırlı aleminin sükûtunda ilerler durur. Mana aleminin sırlarını açmayı pek sevmez. Her şeyin Allah'la arasında sır kalmasını isteyip tüm bunları kalbine gömerdi. Ancak buna rağmen ondan sadır olan hal ve kerametlerin bazıları ifşa olmuş, görüp hayretler içinde kalmış sofilerini biraz daha bu dairenin içine çekmiştir.
Teylani Şerf Köyü, Şeyh Muhammed Sıddık Geylani Hazretlerinin göç etmesiyle beraber bir cazibe merkezi olmuştur. İnsanlar kalabalık gruplar halinde ziyaretine akın etmeye başlamış, kendisi ise kalabalıkları ağırlayacak yeri olmamasından dolayı insanları küçük gruplar halinde gelmelerini tavsiye bulunmuştur.